Hepinize merhaba arkadaşlar. otuz birinci hafta maç önü programıyla karşınızdayım. Ee, bu hafta önemli maçlarımız var. Zaten çok önemli bir derbi var. Fakat biz yine kronolojik sırayla gideceğiz. Ee, maçlara geçmeden önce hatırlatmamı da yapayım. Yine abone olmayı unutmayın. Ee, beğeniyorsanız videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bildirimleri açarak da e, videolardan kolayca haberdar olabilirsiniz. Hızlıca maçlarımıza başlayalım. Ee, Cuma günü Galatasaray Rize maçıyla başlıyoruz. Ee, Galatasaray'da Donk ve Emre Taşdemir şüpheli görünüyor. Tayland'da cezalı durumda. Rize'de de çok önemli bir eksik var. Donsah sakat durumda. Yasin Pehlivan ve Onur Bulut da sakat görünüyor. Loic Remy de şüpheli görünüyor. Ee, Rize bir galibiyet aldı. Hoca değişikliğiyle beraber. Ee, Bülent Uygun'la beraber bir galibiyet aldılar. Fakat Bülent Uygun'un şöyle bir istatistiği var. Her gittiği takımda ilk maçını kazanıyor. Ee, sonrası her zaman çok da iyi gitmiyor. Ee, o yüzden bir de şöyle bir şey var. Hatay'a karşı çok da iyi oynayarak kazandı diyemem. Hatay'ın çok önemli pozisyonları var harcadığı. Ee, o yüzden bu göz korkutmamalı. Rize toparlandı mı acaba gibi gözükmemeli. Öyle düşünüyorum ben en azından. Ee, Galatasaray'ın en büyük rakibi e, zemin bence. Galatasaray bu maçı e, geçen on birden bir tek benim farklı beklediğim Emre Akbaba yerine Feghouli ile başlayacağını düşünüyorum. Ee, standart dört dört ikiden ziyade biraz daha topu havaya kaldıracaktır yine. Zaten zeminde problem olduğu için e, geçen maçta da tutmuş bir oyun. Falcao ve Mustafa Muhammed formda. Mustafa Muhammed bir, bir tık düşmüş gibi görünse de e, çift forvet oynamayı bilmemekten kaynaklanıyor olabilir. Toparlayabileceğini düşünüyorum. Fakat bu çift, çift forvet işi Falcao'ya çok yaradı. E, bekleri gerekli mesafede kullandığı için de biraz geriden orta açıyor Galatasaray. Donsah'ın da yokluğunda özellikle e, ön tarafta e, çok da paslaşabileceğini zannetmiyorum. E, zaten bu tarz zemin probleminde de Etebo'yu kullanıyordu. O yüzden Tayland'ın eksikliğini de çok hissedeceğini zannetmiyorum. Donk evet hava toplarında iyiydi ama e, rakipte de Şikoda gibi bir adam var. Zaten Luyindama tercihi bence daha mantıklı olurdu. O yüzden her halükardan Galatasaray'ın eksikleri aslında çok eksik gibi durmuyor. Sadece Rize'de Donsah dediğim gibi önemli bir eksik. Galatasaray'ın e, zorlanabileceğini düşünüyorum. Fakat bu zorlanmanın zeminden kaynaklı olacağını düşünüyorum. Rize'nin zorlamasından ziyade. E, Cumartesi gününe geçelim. Trabzon Ankaragücü maçıyla devam edelim. E, Trabzonspor'da e, Kamil Ahmet sakat, Trondsen ve Abdülkadir Ömür de sakat görünüyorlar.
Ankaragücü'nde yine çok önemli iki eksik var. Defansın iki önemli oyuncusu. Kitsiou cezalı. Atakan Çankaya ve Ender sakat görünüyor. Atakan'la Kitsiou yirmi maçın biri on sekizinde on bir başlamış, biri on dokuzunda on bir başlamış. Önemli oyuncular. Ankaragücü de toparlanmışken çok önemli iki eksik olduğunu düşünüyorum. Trabzon'da da işleri iyi gitmiyorken bir patlama yapacaklarını düşünüyorum bu maç için. Bu iki defans eksiği olmasa aslında Ankaragücü'ne daha yüksek şans verirdim ama bu iki oyuncunun eksiğiyle Trabzon'un ya mutlak favorilikten bir tık daha öne geçtiğini düşünüyorum. Özellikle bu işler iyi gitmediği için de Abdullah Avcı bir patlamayı isteyecektir burada. E, Trabzon'un rahat kazanacağını düşünüyorum o yüzden. Fakat yine de e, biliyorsunuz benim çok beğendiğim bir oyuncu şu Lebanisa gibi bir oyuncu var. E, her ne kadar Trabzon stoperleri yavaş olmasa da Lebanisa çok hızlı. İstediğiniz kadar yavaş olmayın. Lebanisa hızlı bir oyuncu. Hikmet Karaman e, işleri bayağı toparladı. üç haftadır galip geliyorlar. Düşme hattından sıyırdılar bir, bir nevi kendilerini. Tabii ki de daha önlerinde çok haftalar var ama <clears throat> en azından o kırmızı bölgeden çıktılar şu anlık. E, Trabzon'un zor maçı yine de zorlayacaklarını düşünüyorum. Trabzon'da açma konusunda bir tık zorlanabilir. Fakat Trabzon'un kazanacağını düşünüyorum. Eğer bu iki sakat olmasaydı Ankaragücü'nü bile belki gözümde bir tık favori görebilirdim. Ama bu iki eksikten dolayı Trabzon'un ben kazanacağını düşünüyorum. Ee, derbiye bence geçelim. Derbiyi de yorumlayalım. Bu videoyu çok çok da uzatmak istemiyorum. Derbide e, Beşiktaş'ta bir tek Gökhan Töre sakat görünüyor. Pazar günü Beşiktaş-Fenerbahçe maçına geçtik arkadaşlar. Ee, Gökhan Töre sakat görünüyor. Fenerbahçe'de de Gökhan ve Novak, Novak şüpheli. Ee, Sinan, Sadık, Perotti, Mesut da sakat görünüyorlar. Ee, zaten bu maç için ben Novak yerine Caner'in daha uygun olacağını düşünüyorum. Ee, geçen maçta da yine Novak oynamıştı. Sakatlanıp çıkmıştı oyundan. O maçta da Caner'in daha uygun olacağını düşünmüştüm zaten. Ha, Caner oynar mı emin değilim. Şöyle ki e, ben Fenerbahçe'nin bir tık e, bu Trabzon maçına yakın bir dizilişle üçlü gibi de görünen, üçlü olmayan, e, bir tık daha önde presle o şekilde e, yani Trabzon maçına çok benzer bir taktik anlayışla çıkacağını düşünüyorum. Yine Szalai solda, Tisserand ne kadar hata da yapsa stopere geçecektir.
Fakat şöyle, e, önce Beşiktaş'tan başlayayım. Bu on biri niye söyledim? Beşiktaş'ın <clears throat> oyun yapısı çok daha oturmuş bir oyun yapısı. E, yani on birini aşağı yukarı tahmin edebiliyoruz. Bir tek benim kafamda bir tek Rıdvan mı N'Sakala mı olur? Orada ben her zaman tabii Rıdvancıyım ben zaten de. E, Sergen Hoca bazen N'Sakala'yı enteresan şekilde tercih edebiliyor. O yüzden Rıdvan'ın ama geçen e, ligin ilk yarısında oynanan maçta da iyi bir performans ortaya koymasından dolayı Rıdvan'ı tercih edebilir. E, bir de Adem Ljajic oynar mı oynamaz mı ondan emin değilim. Geri kalan on birin komple aynı olacağını düşünüyorum. E, bir de Aboubakar'ın bir sakatlık geçirmişti. Tabii o da bir durum, e, ne kadar hazır, ne kadar oynar bilmiyorum. Belki şöyle de olabilir tabii. Aboubakar oynamayıp Larin Santrafor, N'Koudou e, kanatta. O şekilde de olabilir ama o bence o Fenerbahçe'nin işine gelir. O yüzden öyle çıkacağını zannetmiyorum. Eğer Aboubakar'da çok büyük bir problem yoksa Aboubakar'ın e, oyna, oynayacağını varsayarak, çünkü sakat listesinde de adı yok, şüpheli olarak falan da adı yok. E, Beşiktaş'ın bu topu kanada atıp işte Ghezzal'la içeriye güzel ortalar, orta pas karışımı toplarla içeriye boğacağını zaten biliyoruz. Burada işte Larin'in içeriye girmesi çok etkili oluyor. Şöyle bir durum var. Fenerbahçe'nin stoper hattı. Ee, bu arkaya atabilecekleri bu toplardan dolayı Beşiktaş'ın büyük problem yaşayabilir. Fenerbahçe önde bassa da e, biraz geride de beklese buradan dolayı e, ben Beşiktaş'ın gol atmasına kesin gözüyle bakıyorum açıkçası. Galip gelebilirler mi, gelemezler, gelemezler mi bilmiyorum. Maçın favorisi zaten Beşiktaş. Beşiktaş bu, e, bu ligde karşısına favori olarak çıkmayacağı hiçbir maç yok. Şu an benim gözümde çünkü en oturmuş kadro, en oturmuş oyun orada. Şöyle bir durum var. Ljajic'in de şöyle düşünüyorum. Bence Ljajic oynamalı ama oynamayabilir diye tahmin ediyorum. Maçın sertliğinden, orta saha sertliğinden dolayı hoca oynatmayabilir. Fakat bence oynamalı. <clears throat> Josef Atiba bence yeteri kadar oradaki sertliği sağlar. Fenerbahçe'nin orta sahasında kim oynarsa oynasın, E, Ljajic'in oynayacağı o on numara bölgesinde e, stoperler de karşılasa, e, orta saha oyuncuları da karşılasa o bölgede en sert müdahaleleri, en sert baskıları orada yapacaklarını düşünüyorum. O yüzden Atiba'ya arkası dönük top almaya çalıştırmaktan ziyade Ljajic'i orada oynatıp e, tek paslarla güzel oyun oyunu kanatlara açmasıyla ortaya bir anda yoğunlaşırken bir anda topu kanatlara açarak Ghezzal'a çok daha fazla fırsat tanıyacağını düşünüyorum bu öldürücü ortalardan dolayı. O yüzden bence Ljajic oynamalı.
Fenerbahçe tarafına gelecek olursak Fenerbahçe'de on bir sayabiliyor muyuz? Ee, Altay harici yeri kesin olan var mı? Çok da emin değiliz. Bir tek işte Serdar Hadi Zalai iyi oynuyor. Onlar iyi gidiyorlar diye düşünelim. Ee, Serdar biraz bu ara sıkıntılı olsa da hadi Zalai'nin yeri kesin diyelim. O da bence işte diyorum ya bu maçta belki sol bekte oynayabilir. O, onun yeri bile kesin değil. Gustavo büyük ihtimal oynar. Ama Gustavo'yu ben bir iki maçtır bir tık, yani tabii ki de o sakatlıktan döndüğü için bir tık düşük kalıyor. Yani Fenerbahçe'nin kadrosuyla ilgili e, yorum yapmakta çok zorlanıyoruz. Çünkü sürekli değişen bir kadro var. E, bazı maçlarda önde pres yapıyorlar. Bazı maçlarda önde pres yapmıyorlar. Geride karşılıyorlar. E, yani bu maça benim aklıma yatan en mantıklı seçenek, yani en mantıklı demeyeceğim de, en mantıklı anlamında söylemiyorum da, işte büyük maç olarak rakibinin kendinden daha fazla favori gösterildiği maç olarak önümüzde bir Trabzonspor örneği var. Trabzon maçı örneği var. Ona istinaden ben bu maça da e, benzer bir oyun anlayışıyla çıkacağını düşünüyorum. Ne önde baskı ne de çok da geride bekleme. Alanya maçındaki kadar da geride beklemeden orta kısımlarda biraz daha pres yaparak e, işi çözmeye çalışacaktır. Beşiktaş'ın bekleri çok hızlı. E, kanatlarda kim oynarsa oynasın e, beklerin onları karşılama konusunda çok zorlanmayacağını düşünüyorum. Yani daha doğrusu biraz daha kafa kafaya geçecektir. Fakat geçen maçta Pelkas kanatta oynamıştı. Hatta sağ kanatta oynamıştı. Solda bile değil. Sağ kanatta oynamıştı ve Rıdvan Pelkas'a top aldırmamıştı neredeyse. O yüzden Pelkas'ın e, kesinlikle kanatta oynamaması gerekiyor bu maçta. Yani takımın e, takımdaki en yavaş oyunculardan biri Josef. Yani takıma ziyade, o kanat bölgesine ziyade en rahat Pelkas'ın oynayabileceği yer, ne kadar Josef formda olsa da, Josef'i beğensem de, yani Pelkas'ı oradan, o kanatlardan kurtarması gerekiyor kendini. O yüzden e, bence şöyle bir on bir çıkabilir. Valencia tekrar döner. Sağlı sollu Valencia ile Osayi oynar ön tarafta. Santrafor'da da Thiam oynar. Arkasında Pelkas. İşte orta saha ikilisinde Gustavo, Gustavo da bence kesin gibi. Yanına işte e, Sosa mı olur? Sosa ile çok fazla anlaşamadıkları bence Gençler Birliği maçında Gençler Birliği maçının en büyük problemlerinden biri bence oydu. E, Sosa ile hangisi ileri gidecek, hangisi gelecek, geri, geride kalacak konusunda bir problem yaşadıklarını düşünüyorum. İşte ama e, Trabzon maçında yıldızlarından biriydi Sosa.
E, Sosa mı olur? E, Ozan dönebilir mi kadroya? Ki Gustavo ile oynayacaksa bence yanında Ozan olmalı. Gustavo Ozan mı olur? Gustavo Mert Hakan pek ihtimal vermiyorum ama orada, orada da şöyle bir durum var. E, tutmuş bir Başakşehir maçı var Gustavo Ozan'lı, şey Mert Hakan'lı. Başakşehir maçıydı galiba, ligin ilk yarısındaydı. Yanlış hatırlamıyorsam bayağı bir sakat, sakatı eksiği vardı. Ozan'ın Covid olduğu dönem, öyle söyleyeyim size. Ee, o dönemde öyle bir oyunla tutmuştu. Ee, yani çok düşük ihtimal görüyorum ama böyle bir ihtimal de var sonuçta. İrfan Can artık yavaş yavaş on bire girecektir. on bir başlar mı bilmiyorum. Benim tek korkum şu: İrfan Can'ı sırf on birde başlatmak için İrfan Can'ı santrafor'a alıp, şey santrafor diyorum, on numaraya alıp Pelkas'ı yine kanatta oynatıp Valencia'yı santrafor oynatırsa e, Fenerbahçe yanlı günüm keten helva diyorum. O kadar söylüyorum. Geri dörtlüye gelecek olursak da Nazım'ın yeri garanti gibi. Gökhan çünkü oynayamayacak gibi duruyor. Ee, Serdar'ın da şöyle bir durum. Atilla Szalai ve Tisserand'ı ikisini beraber oynatmayacağını, hani Serdar'sız bir oyun orayı oynatmayacağını düşündüğümden de dolayı da Serdar'ı kesmiyorum. Zannetmiyorum kesileceğini. Sadece şöyle e, sol bekte Caner mi oynar, Novak mı oynar, Szalai mi oynar emin değilim. Bana şöyle geliyor. Szalai'yi sol beke çekip e, stopere de tekrar Tisserand'ı koyarak böyle bir on bir ile çıkacağını düşünüyorum. E, dediğim gibi de Trabzon'a, Trabzon maçına yakın bir e, oyun anlayışıyla bekliyorum Fenerbahçe'yi. Çok geride bekleyeceklerini zannetmiyorum. Pelkas'ın maç önü açıklamalarından, daha doğrusu bir ufak bir röportaj gibi e, işte takım takımca gerçek Fenerbahçe'yi göstereceğiz tarzı, o tarz bir şeyler söylemiş. E, tam dinlemedim çünkü emin değilim. Sadece ufak tefek e, yazılardan gördüm. E, o yüzden Fenerbahçe'nin ne çok önde basacağını, ligin ilk yarısındaki Galatasaray maçı gibi ne çok önde basacağını ne de işte Alanya maçı gibi çok da geride bekleyeceğini düşünüyorum. Ee, en ideali Trabzon maçı gibi duruyor. Ee, diyeceksiniz ki Beşiktaş'ı niye bu kadar az konuşuyorsun? Beşiktaş'ta e, dönüp dolaşıp aynı yere geliyoruz. Na, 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 daha ne kadar konuşabiliriz? Bence en başarılı takım. Oyuna en oturmuş takım. Ee, zaten bütün maçlara favori çıkıyor. Daha ne kadar övelim yani şeyini, hani her hafta her hafta aynı şeyleri konuşmuş gibi oluyoruz. O yüzden oraya çok değinemiyoruz. Yani bir so- çok bariz bir sorun olmadığı için e, ne anlatalım ki oluyor. Yani izliyoruz, görüyoruz zaten her şey apaçık ortada. Pas oyunu ortada. Atiba'nın e, iki ceza sahası arasında git gel oyunu ortada. Josef'in stoperlerin arasına gir, girerek gibi değil de bir stoperin ileriye çıkıp e, işte genelde o Vida geride kalan oluyor. Josef ve Wellington'la ikili altı numara gibi oynadıklarını mı anlatalım? Yani bunlar herhangi bir Beşiktaş'ın herhangi bir maçını o ilk başta başlanan kötü dönemi hariç tutuyorum. Özellikle o şeyden sonra yirmi bir günlük Beşiktaş'ın arasından sonra o, o zamanki maçlarının herhangi birini açın, zaten bunların hepsi çok bariz ortada. O yüzden çok fazla değinemiyorum. Dediğim gibi Beşiktaş e, tabii ki de favori benim gözümde de. Fakat Fenerbahçe'nin deplasmandaki bu enteresan olarak enteresan olan bir durum var. E, Fenerbahçe Avrupa Ligi'nin, Avrupa'nın genelinde e, deplasmanda en çok puan toplayan ekiplerden biri. O yüzden yine bir Fenerbahçe deplasman maçı görür müyüz bilmiyorum. E, maçı izleyip göreceğiz. E, büyük ihtimal maç sonu programımızda pazartesi izlemiş olursunuz. E, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Yorumlarınız benim için değerli. E, zil sesine oraya sağ alttaki zil sesine tıklayarak da bildirimleri açarak e, yeni videolarımızdan kolayca haberdar olabilirsiniz. E, seviliyorsunuz. Görüşmek üzere.
Living life in the night, pray to God, man, I hope I don't die. I've been awake for days, so we out living life.